Ya gelin hanım, menemene soğan kondu, ne koyulmuş, ne görülmüş ya.
Konur konur. Hatta tadı oradan gelir.
Aman nasıl istiyorsan öyle yap. Gadasını aldım. Ben orman kebabı yaptıydım. Hadi geç içeri de getireyim de ye ha.
Ben Mavi'yle yiyeceğim. Tabii benimle ekmeğini paylaşmak isterse.
Al bakalım.
Ali abi fena tutulmuş değil mi kız Birgül abla?
Öyle olmuş kız hakikaten.
Bebeği anlamıyorsun. Vallahi anlamıyorsun. Böyle dolu verdiler evin içerisine. Bütün püsürdekleriyle geldiler. Ellerinde böyle bohçalar. Çeyizmiş meyizmiş.
Ben ne yapayım kadın? O kız bu evde gelin. Oğlum böyle istedi. Anası da gelecek anası da.
Ne? Gelip kafamıza otursunlar bari.
Vallahi Ali ona da izin verir. Kusura bakma anne ama çok saf senin bu oğlun. Hayır gitmiş bugün. Sanki işçi gibi tarlada çalışmış ya. Babacığım sence hangi bakımdan yapmış olabilir bunu? Yani karısına yaramak için falan mı?
Ne diyeyim Safiye? Koca adam.
Hanım yemeği hazır edeyim mi?
Hazırla, Ali'yi de çağır.
O gelemez. Hanımıyla yemek yiyor mutfakta.
Buyurun. Eski köye yeni adet. Oğlanı da kendine çevirdi. Kör olmayasıca şey.
Ya nerede yerse yesin.
Aman canım, menemen yiyorlar zaten.
Aa, tövbe tövbe. Ay bir sürü yemek var evde ya.
Birgül abla ya. Bir menemen yapsam valla çok pis canım çekti ha.
Bana bak. Ne zevzeksin sen he? Ne menemeni? Dünya kadar yemek var evde.
Canım çekti anacığım ya.
Menemenmiş.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.